Ben size bazı hikayeleri anlatacağım. Biraz önce görümcesinden bahsettik ya arkadaşlar. Görümcesinden bahsederken şunu söyledik. Dedik ki görümcesi de aynen çocukların ifadesine yakın bir şey paylaştı. Dedi ki Güllü bizden şöyle bir şey istedi. İşte dedi ki çok fazla ağlamayın, yıpranmayın, kendinizi yıpratmayın babında bir şeyler istediğinin altını çizdi. Fakat şunu bildirmek de gerekiyor. Bakın biliyorsunuz Neler Oluyor Hayatta programı vardı. Sabahları işte Kanal D'de. O programda Hakan Ural dedi ki ben savcıyla görüşmüşüm. Savcı bana kanaatini bildirmiş. Peki bunu birkaç hukukçuya da sorduk. Dedi ki ya kardeşim, dedi ki dedim ya kardeşim dedim nasıl yapacağız bu işi dedim. Hani nereye varacak bu mevzu? Gerçekten bir savcı ya işte ben çocukların masum olduğunu düşünüyorum, bu olayın böyle olduğunu düşünüyorum der mi diye. O konuyla ilgili de şöyle bir bilgi aldık arkadaşlar. Savcı kanaatini açıklayamaz. Kanaatini açıklarsa ön yargı olur ve bu da savcının dosyadan el çektirilmesini sağlar. Yani dolayısıyla o yayıncı bu olayı ya yanlış anladı ya yanlış anlattı. Bundan dolayı da savcı asla öyle bir şey söylemez. Ki söyleseydi keşfe gitmezdi. Yeniden bir heyeti keşfe götürmezdi diyor. Bunlar da önemli noktalar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Güllü ile ilgili yine görümcenin açıklamasıyla devam edelim. Görümce diyor ki kardeşim diyor. Görümce diyor ki kardeşim diyor, pencere diyor tehlikeli olduğu için. Zaten biz bunu aslında avukat Sevilay Demirsu'ya da sormuştuk. O da aynısını söylemişti bize. Bütün avukatlar aynı şeyi söylüyor. Ve diyor ki asla diyor şey yapmazdı diyor. Pencerenin dibine gitmezdi, yükseklik korkusu vardı diyor. Ve pencerede diyor biz demir işte bir korkuluk falan, burası çok tehlikeli, böyle bir şeyler yap, güvenlik önlemi al dediğimizde diyor demir taktır falan. O da dedi ki bugün yarın taktıracağım dedi ama maalesef taktırmadı. Bu arada 10 yıldır da Güllü o evde yaşıyormuş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Güllü korkardı, cama yaklaşmazdı. Herkesin söylediği ortak düşünce bu yönde. Şimdi ben size başka bir konuda arz edeceğim arkadaşlar. Aslında yani hepimizin kafasını karıştıran konular. Bakın ya bunlar ailesini anlatırken mesela şimdi anne oğul var, işte çocuk var, oğlu ve kızı. Sultan'ı da bir kenara koyalım. Şimdi Sultan'ın işte şu pencereden orada aynadan bakarken onun pencerenin kenarında olmasını ve düşmesini görmemesi mümkün değil arkadaşlar. Yani birazcık böyle hayal ürünü. Ancak insanı böyle kandırabilirler. Onun mümkün olmadığını bir kez daha söyleyelim. Yani Sultan orada bir uydurmasyon yapıyor. İşte ben aynadan dikişlerime bakıyordum. Dikişlerime baktığım için de görmedim hiçbir şey diyor. Bu çok inandırıcı gelmiyor arkadaşlar. Hiçbirimize gelmediği gibi o kendi yalanına inanıyorsa ayrı bir mevzu. Fakat şunu söylemekte fayda var. Bakın bir video yayınlandı. Videoda herkes birlikte eğleniyor değil mi? Kızı göbek atıyor, şarkı söylüyor, annesi oturmuş masada alkol var.
Bakın masada alkol var değil mi? Peki masada alkol varsa bu alkolü sadece Güllü mü içti? Yani sadece Güllü mü kullandı bu alkolü? Fakat aile bakın ne söylüyor biliyor musun? Çocukların ifadesine baktığınızda, ya aslında o çevredeki herkesin ifadesine baktığınızda bu ifadenin birazcık böyle birbiriyle uyumlu olduğu ve düzenlenmiş olduğunu da görüyorsunuz. Çünkü hep anne suçlayıcı bir şekilde konuşuluyor. Mesela çocuk şöyle bir şey söylemiyor. Yahu kardeşim ben annem bu haldeydi, işte biz anneme engel olabilirdik, biz annemi tutabilirdik, biz yanlış yaptık falan demiyor arkadaşlar. Bak demiyorlar. Her şeyde ne söylüyorlar? Her şeyde şunu anlatıyorlar. Annem suçluydu. Nasıl? Camı annem açtı. Anne camdan çok korkuyordu. Niye camı açsın? Yani kadın yükseklik korkusu var. Camı açıp niye öyle dursun? Ondan sonra efendim annem alkollüydü. Çok alkol kullanırdı. Hani hepiniz beraberdiniz ya o akşam. Hiçbiriniz içmediniz mi? Bir tek anneniz mi alkol aldı? İşte o gün onlar da muayene edilseydi, onlardan da örnekler alınsaydı onların alkol oranı ne kadar, ne kadar promil alkol almışlar onu da görecektik ama maalesef onlarla ilgili bir işlem yapılmamış. Sadece ölen kişiyle ilgili bir işlem yapılmış ve bundan dolayı da kızı ve oğlu ve o da Sultan işte annesinin alkollü olduğunu söylüyor. Bak annem alkollüydü. Birlikte içtik bile demiyorlar. Yani biz ikimiz ya ben annem Sultan oturduk. İşte annem bizden fazla içti diyebilirsin ama sen de içmedin mi ya? Maşallah hepiniz yeşil aycıydınız da bir tane orada alkolik mi vardı? O da annen miydi? Burası da biraz karmaşık değil mi arkadaşlar? Yani karmaşıklığın dibi. Birlikte içtik bile demiyorlar. Diyorlar ki annem içti, annem camı açtı, annem camın yanına gitti. Sonra yerin kaygan olduğundan bahsediyor. Ne diyor? Annem temizlik hastasıydı, her yeri siliyordu, onun yüzünden kaygandı. Yine anne suçlu. Yerlerin kaygan olmasının suçlusu anne. Alkolün suçlusu anne. Camı açmanın suçlusu anne. La hiç mi sizin bir suçunuz yok? Şunu diye bir gün de ki ben anneme o tarafa izin vermeseydim annem düşmezdi de ya. Hiçbir bir iç hesaplaşman yok senin. Ben görmedim, ben sırtımı döndüm. Oynayan anne, müziği açan anne. Bir diyorsun ben kendi telefonumla müzik açmıştım. Bir de diyorsun ki ben anneme mesaj atıyordum. Anne müziğin sesini kıs, geç saat oldu, komşular rahatsız olmasın. Müziği sen açmıştın ya kendi odada. Senin odanda senin müziğin açıktı. Bunu nasıl söyleyeceğiz? O odaya gelme sebebi sen değil misin Tuğyan? O ne lan diyerek sizde bir şey görüp sizin odanıza gelmiyor mu? İkinizin bulunduğu, Tuğyan ve Sultan'ın bulunduğu odaya gelmiyor mu anne? Bunun da mı suçlusu anne? İşte bundan dolayı şüphelisiniz. Ondan dolayı kamuoyunu ikna edemiyorsunuz bu açıklamalarınızdan dolayı. Tuğberk ve Tuğyan oturmuşlar, kalkmışlar, diyorlar ki annemiz kusurlu, annemiz alkolik, annemiz yerleri kayganlaştırdı, annemiz pencereleri açtı, annemiz pencerelerin dibinde oynadı, annemiz roman havası oynayıp bizi zorla oynatmaya çalıştı, sonra düştü. Ya anneniz bu kadar kusurlu biri miydi?
Bir kere de deyin ki yahu kardeşim biz oradaydık. Birazcık dikkatli olsaydık annemizi görürdük. Biz onu kurtarabilirdik. En azından düşmezdi ya. Hani bir vicdan azabı. Yok. Yok. Ama neymiş efendim? Camı açmada anne kusurlu. Alkolde anne kusurlu. Anne alkollük. Ondan sonra temizlikte anne kusurlu. Yerin kaygan olmasında anne kusurlu. Efendim ama Sultan'la Tuğyan dünyanın en masum, en melek, en akıllı, en zeki, en dürüst, apartmanı düşünen, komşuları düşünen iki tane insanmış ya. Bir de Tuğberk var, o da İstanbul'dan annesine selam çakmış. Oo, harika bir evlat. Annenizi suçlamayı bırakın. Şunu diyebilirsiniz ya. Gerekli tahkikat yapılacak. Sonucunda her şeye razıyız. Zaten devlet, savcımız gerekeni yapacak. Biz acımızı yaşamak istiyoruz. Hakkımızı helal etmiyoruz diye bağırmanıza gerek yok. Çünkü annenizi böyle anlatan sizsiniz. Bakın bir taraf annenizin cinsel hayatını anlatıyor. Cinsel yönelimini anlatıyor. İşte yok efendim lezbiyen ilişkileri varmış, şöyleymiş, böyleymiş, eşcinsel ilişkileri varmış diye bir taraf böyle anlatıp annenizi harcadı. Siz de annenizi bütün şeyleriyle kusurlu, problemli falan başınızın belası diye anlattınız annenize. Peki Güllü gerçekten böyle miydi? Güllü gerçekten hep böyle ahlak dışı ilişkileri olan bir kadın mıydı? Güllü evlatlarına hep kötülük yapan, evde çok kötü yaşayan, iğrenç yaşayan bir kadın mıydı? Allah aşkına. Ya siz ne diyorsunuz ya? Bari kadına sahip çıkamadınız. Kadının anısına sahip çıkın. Lekelemeyin. Annesi şifreli kapı takmış, kızı bilmiyormuş, oğlu da bilmiyormuş. Sonra çıkmışlar pencereden girmişler. Abi nasıl bilmiyorsunuz ya? O eve girdiniz ya. Annen siz eve girmeyin diye mi bu şifreleri taktırdı o zaman? Benden habersiz eve gelmesinler diye mi yaptı ya? Bu akla mantığa uyar mı ya? Ya sabır ya Allah derler ya. Yani gerçekten de ben bu süreçte Güllü'nün hatırasının korunduğunu düşünmüyorum. İki taraf var arkadaşlar. Biri evlatları, biri de işte çalışma arkadaşları ya da tanıdığını iddia eden bir sürü insan. Bir taraf Güllü'nün eşcinselliğini ve cinsel hayatını, cinsel yönelimini her neyse var mı yok mu bilmediğimiz, sonuçta aynı yatağa girmedik, bilemeyiz yatak odasını ve bu insanların söylediği cümleleri işte deli gibi ortalığa saçıyor. Diğer tarafta evlatları da annesinin ne kadar kusurlu, ne kadar manyak, ne kadar sorumsuz, ne kadar alkolik olduğunu anlatan bir evlat. Evlatlar. Güllü şu an sizi izlerken ne diyordur biliyor musun? Ulan bir tane arkadaşım yokmuş. Ulan bir tane doğru düzgün evladım yokmuş ya. Deyip lanet okuyordur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Yani deyip lanet okuyordur. Allah bildiği gibi yapsın falan diyordur yani.